İsmet Bozdağ'ın Bilinmeyen Atatürk Celal Bayar Anlatıyor kitabında, Atatürk'ün son günlerinde yerine vekil getirilmesi konusuyla ilgili şu ifadeler yer alıyor. Meclis Başkanı Abdülhalik Renda ve bakan arkadaşlarım Dolmabahçe Sarayı'nın başyaver odasında toplandık. Anayasanın emirlerini, vekilin vazifeye başlamasının muhtemel mahsurlarını saydım. Dedim ki, bu anlattığım sebeplerle Abdülhalik Bey'in vekil olarak vazifeye başlaması bazı mahsurları ihtiva ediyor. Bugüne kadar işleri şahsi sorumluluğum altında yürüttüm. Bugün birlikte bir karar alarak bundan sonraki işlerin ortak sorumluluğumuz altında yürümesini istiyorum. Bundan böyle de işleri vekilsiz yürütelim. Ben başvekil olarak hiçbir büyük icraata girişmeyeceğime size söz veririm. Cumhurbaşkanının imzasına ihtiyaç gösteren acele işleri imzalanmış gibi yürütmeye devam edelim. Karar ittifakla alındı. Böylece komadaki Atatürk'ün yanı başında son Bakanlar Kurulu toplantımızı yapmış, nefes alıp verdiği sürece kendisine vekil göstermeyi şanına yakıştıramadığımızı karara bağlamıştık. Bayar, aynı kitapta Atatürk'le komaya girmeden önceki son görüşmesini ise şöyle anlatıyor. Veda için elimi uzatırken bu sefer, bilançoyu zengin buldum dedi. Memleket için hayırlı muvaffakiyetli işler başarıldığını gördüm. Seni ve vekil arkadaşlarını tebrik ederim. Sağ eli yorganın dışında duruyordu. O dünyanın en güzel ve hastalıktan büsbütün incelmiş ellerini, bu en büyük Türk'ün elini iki elimle kuş okşar gibi tuttum. Yeryüzünün en büyük tazim ve sevgi duygularıyla öptüm ve yanağımı yasladım. Ağlıyordum. Ben başvekilliğimi, o cumhurbaşkanlığını unutmuş gibiydik. Konuşmuyorduk. Artık kelimelerin bir değeri kalmamıştı. Gözlerimle gözlerinden veda işaretini alarak ayrıldım.